Halkın parası nasıl çarçur ediliyor? Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinin maliyeti dört milyon dolar. Askeri kargo uçağıyla taşınan makam araçlarının masrafları, geceliği bin dolar olan otellerde yüzlerce davetli ve görevlinin konaklama maliyeti, I Love Erdoğan yazılı onlarca onlarca kamyonun maliyeti, bir tanesinin saatlik ücreti üç bin beş yüz dolar. Büyük reklam panolarına verilen Türkiye'ye yatırım yap reklamlarının maliyeti, günlük altmış bin dolar. Konya, Antep belediye başkanları ve yakın ekiplerinin bütün masrafları. Onlarca gereksiz gazetecinin uçak, otel ve yemek masrafları. Erdoğan ve yakın ekibinin kaldığı süit odalar. Sadece Erdoğan'ın kaldığı süit odanın geceliği yirmi beş bin dolar. altı gün boyunca Türkiye'den giden uçakların havaalanında bekleme fiyatları. Son gezide altı uçak gitmişti. Yapılan bütün harcamaların saraya fatura edilmesi, davetlilere verilen hediyeler, devlet görevlilerinin yurt dışı harcırahları derken, derken, fiyat beş milyon dolara kadar yaklaşıyor. Bu para kimin? Bu para evladına kıyafet almakta zorlanan, kışı nasıl geçirebileceğini kara kara düşünen, evine et alamayan yoksul halkın parası. Avrupa'nın en zengin ülkelerinin liderleri bile Amerika Birleşik Devletleri'ne tarifeli uçakla giderken, makam araçlarını kargo uçağıyla taşımakta neyin nesi? Tasarruf tedbirleri diyerek öğretmenlerin odasındaki çay makinelerini kaldıran iktidar, işte böyle halkın parasını çarçur ediyor.